Herkese merhaba, ben Merve Ceren Çırağ. altmış günde altmış YouTube videosu içeriğiyle MUNTurkey'nin YouTube hesabına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Begüm. Hoş geldin Begüm.
Hoş bulduk Merve.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, sağ ol. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Begüm, İstanbul Erkek Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene I E L M U N'un genel direktörlüğünü ve kulüp başkanlığını yapıyorum. Geçen sene maalesef pandemi yüzünden gerçekleşmedi konferansımız ama o zaman da genel direktör yardımcısıydım. Hobilerim arasında kitap okumak ve ukulele çalmak var. Bu kadar.
O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Organizasyon ekibi nedir?
Organizasyon ekibi adından da anlaşılabileceği üzere konferansı organize etmekle sorumlu ekip oluyor. Ee, akademiyle ilgili olmayan neredeyse her şeyle organizasyon ekibi ilgileniyor ve organizasyon ekibi konferansın fiziksel olarak meydana getirilmesi ve sorunsuz bir şekilde işletilmesiyle yakından ilgileniyor.
Peki organizasyon ekibi kimlerden oluşuyor?
Organizasyon ekibi İstanbul Erkek Lisesi'nde bizim kulübümüzde P R takımı, finans takımı, iki tane genel direktör ve bir genel direktör yardımcısından oluşuyor. Ve e, tabii ki de akademi takımında olup da organizasyon ekibine yardımları bulunanlar da var.
Peki bu bahsettiğin kişilerin görevleri nelerdir?
Aslında konferans dışında ve içinde birçok görevleri var ve mesela konferans öncesi görevleri arasında P R ekibi konferansa delege gelmesi için çok çalışma gösteriyor.
Yani belirli reklamlar vesaire yapılıyor.
Evet, okullara gidiliyor, insanlarla konuşuluyor, ikna ediliyor insanlar gelmesi için. Ya da e, bazı okullar aranıyor ve öğretmenlerle görüşülüyor. Arkadaşlara soruluyor, gelmek ister mi?
Sosyal medya en önemli etken zaten.
Evet, sosyal medya ile de P R takımımız ilgileniyor. Oradan da reklam yapmaya çalışıyorlar. E, finans ekibimiz de e, maddi şeylerle ilgileniyor. Mesela e, senelik bütçemizi onlar kuruyor ve yönetiyor. Ne kadar harcamamız gerekiyor, işte hangi masraflardan nasıl kaçınabiliriz vesaire. Ve onlar sponsor aslında çok önemli rol oynuyorlar. Sponsor buluyorlar konferans için. Ve e, şey mesela e, genel direktörler de e, bu süreci izliyor ve yönetiyor.
Evet.
Ve mesela e, genel direktör yardımcısı olarak ben de geçen sene E, diğer M U N'lerle birçok işbirliği yapılmasında rol oynamıştım. Yurt dışındaki M U N'lerle de çünkü işbirliklerimiz var. Mesela, e, anlaşmalar imzalanıyor vesaire. Ya da işte
Çünkü Almanya'dan size delegeler vesaire geliyor.
evet, e, Almanya'da işte Zigmund, e, diye bir M U N konferansıyla mesela işbirliğimiz var. İşte oraya biz kendi öğrencileri, kendi kulübümüzdeki öğrencileri gönderiyoruz vesaire. Hep bunlarla organizasyon takımı ilgileniyor ya da işte social'lar nerede olacak işte vesaire. Onlarla da hep yani biz gidip konuşuyoruz mekan sahibiyle.
Peki bu kişilerde, yani bahsettiğin kişilerde bulunması gereken temel özellikler nelerdir?
Temel özelliklerden bence en önemlisi sorumluluk sahibi olmak. Yani bu kulüp için gerçekten sorumluluk almaya hazır insanlar olmaları gerekiyor. Çünkü hani bir konferans bir araya getirmek çok kolay bir şey değil ve herkesin kendine düşen görevi yapması gerekiyor ve bunu hani zorunluluktan değil de gerçekten kendi istediği için yapması gerekiyor. Çünkü ancak o sayede güzel bir konferans ortaya çıkıyor. İkincisi ise çalışkanlık bence. Çünkü hani bunu zaten hepimiz anlayabiliriz. Gerçekten hani zor bir şey bu ve herkesin en iyi, e, en iyi olması gerekiyor yani yapabileceği. Çünkü çalışkanlık çok önemli oluyor. Onun dışında hani genel olarak konferansı ve ekibi sevmesi gerekiyor ama zaten bunun çok zor bir şey olmadığını ben kendim de <laughs> söyleyebilirim.
Yani genel olarak sorumluluk sahibi aslında sosyallik, çünkü iletişim gerektiren bir ekip bu aslında. O yüzden zaten bir yani M U N içinde değil, genel olarak bir konferans ekibinde varsanız zaten genel olarak e, sorumluluk sahibi birine olmanız gerekiyor. Bu hangi ekipte olursanız olun, çünkü bir, yani ekipte belirli görevler ve yapılması gerekenler var ve o kişiye düşen de sorumluluklar var. Yani eğer bunlar yapılmazsa zaten hem konferans sırasında hem de e, ekip kendi arasında belirli tartışmalar ve krizler yaşayabilir. Yani bunun yaşanmaması için de dediklerinin e, bu kişilerde ve genel olarak konferans düzenleyen ve yöneten kişilerde bulunması gerektiğini düşünüyorum. E,
Evet ve senin dediğin gibi de iletişim becerileri çok önemli. Çünkü hani birçok kişiyle iletişim halinde bulunmak zorunda kalıyoruz. Hani gerek öğretmenler olsun ya da, e, işte idaremiz olsun, gerek işte mekan sahipleri olsun, social'ları yapmak istediğimiz ya da diğer, e, mesela diğer öğ-, diğer, diğer okullardan öğretmenler de kendi öğrencileriyle bazen evet geliyor ve hani onlarla da hep iletişim halinde olmak durumunda kalıyoruz.
advisor'lar.
O yüzden iletişim becerileri de tabii ki çok önemli.
Peki bu kişiler konferans sırasında nelerle ilgileniyor? Yani genel olarak ne yapıyorlar?
Aslında organizasyon ekibinin hani sadece konferansı organize edip hani orada bırakmıyor. Konferans sırasında da birçok rolü var. Hani e, akademi dışında konferansın kusursuz ilerlemesi ve hani sorun çıkmaması için çok büyük çaba sarf ediyoruz. Mesela hani geldiğiniz andan itibaren konferansa e, işte kayıt masasında sizi organizasyon ekibi karşılıyor ve hani e, welcome pack'lerin dağıtımı olsun, badge'ler olsun ve hani onların mesela bir eksikliğinde onların en kısa zamanda işte gerekli delege, delegelere ulaşmasından da organizasyon ekibi sorumlu oluyor. Onun dışında mesela bahsetmeyi unuttum ama işte organizasyon ekibimizde bizim stafflarımız da var. İşte onlar da mesela sessionlar sırasında delegelerin her ihtiyaçlarını yerine getirmeye çalışıyorlar. İşte su olsun ya da mesela defter, kalem olsun ve hani sürekli bir götür, getir götür işi yapıyorlar.
Note paper passing işlerini de onlar yapıyor.
Evet, yani çok aslında hani akademide de rol oynuyor gibiler. Yani mesela sekreteryadan belirli komitelere işte bir şeyler taşıyorlar vesaire. Hani her noktada etkin rol oynuyor organizasyon ekibi.
Evet. Ee, peki sen de organizasyon ekibinde bulundun, bahsettiğin gibi kendi konferansınızda. Peki biraz buradaki pozisyonun, görevlerin, neler yaptınız, işleyiş nasıl gidiyor? Bundan da bahsedebilir misin?
Ben hazırlık senemde staff olarak girdim IELMUN'a ve orada işte dediğim gibi zaten birçok getir götür işi yaptım. Ama hani zaten kulübü ve ekipteki herkesi çok sevdiğim için hani sorumluluk almaktan hiç çekinmedim. Ve hani bana hiç böyle bir zorunluluk gibi gelmedi yani. Ve çok eğlendim ve sonra işte akademik kısmını da e, hani gö- gözlemlemiş oldum ve işte M U N yapmak istediğime karar verdim. Daha sonra dokuzuncu sınıfta P R ekibinde yer aldım ve orada da hani birçok okulla görüştüm, işte okulların listesini yaptım, arkadaşlarımı çağırdım vesaire. Ama hani P R ekibinde olmama rağmen konferans süresince de hani yine çok etkin rol oynadım. Hani security'lik bile yaptım yani bot partiden önce. Hani yani bizim e, ekibimizdeki herkes o kadar çok yönlü oluyor ki yani birçok işi yapıyoruz. Ve hani ne bileyim e, gelen konuşmacılara işte çiçek ayarladım vesaire. Hani birçok şey yaptım dokuzuncu sınıfta. onuncu sınıfta maalesef <laughs> çok e, deneyimim olmadı konferans sırasında ama orada da mesela daha çok resmi işlerle ilgilendim konferans önceki süreçte. Mesela bu işte M E B'e giden konferans iznini ben hazırladım, işte idareye sunduk.
Onun dışında işte mesela İtalya'da yine bir tane bizim partnership'imizin olduğu bir konferans var. Onunla işte bir tane e, agreement imzaladık vesaire. Hep işte birileriyle görüştüm o yüzden yurt dışındaki M U N'lerle. Ee, yani böyleydi genel olarak e, genel direktör yardımcılığım. Maalesef konferans süresince deneyimleyemedim onu. Ee, bu sene de işte genel direktör olarak e, konferansı düzenlemeye çalışacağız. Her şeyle ilgileniyoruz yakından. Öyle bakalım. İnşallah pandemi yine engel olmazsa güzel bir konferans çıkarmayı umuyoruz.
Yani umarım her şey düzelir ve fiziksel konferanslara artık geçeriz ve e, yani bu dediğin gibi bütün çalışmaların karşılığını almış olursunuz umarım. Çünkü ben de yani biliyorsun <laughs> katıldığım için artık iki, yani üçüncü yılım olacaktı. Hani nasıl bir emek verildiğini ve e, nasıl bir çalışma olduğunu, hani atıyorum karşıdaki kişi admin ama hani gerektiğinde senin dediğin gibi security bile olabiliyor yani. Hani burada bir görev dağılımındansa herkes o an hani neye koşması gerekiyorsa o işe koşuyor.
Evet.
Ve o bence çok güzel bir şey.
Sen mesela biliyorsundur işte geçen sene I C J'de ben e,
<laughs> Evet.
<laughs> tanıklık, witness'lık yapmıştım yani. Hani her şeye koşuyoruz konferans sırasında. Sadece zaten organizasyon ekibi, yani organizasyon ekibiyle akademik takım arasında da çok kesin bir çizgi çekmek mümkün olmuyor yani. İster istemez ikisi de birbirine dahil oluyor ama hani organizasyon ekibi işte anlattığım kadarıyla.
Evet. O zaman bize deneyimlerini ve bilgilerini paylaştığın için çok teşekkür ederim. Umarım başka bir videoda yine konuğumuz olursun.
Umarım.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.